Merhaba. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Kırmızı da mı geçiyoruz yoksa? Yok, geçmiyoruz.
Şu önümü açayım, rahatlayayım.
Rahatla.
Ben bir yandım, tutuşuyorum.
Tabii ki sen yanarsın.
Tabii efendim.
Arkadaşlar bu ünlü olmayan
Ünlü olmayan
ama yine de iyi bir arkadaş. Kendisi iyi bir motorcu, iyi sürüyor.
her zaman.
Biz bugün Bahçeli'ye şeye gideceğiz.
<laughs>
Şey e, yapmaya, adı ne? <gasps> Aa, unuttum lan.
Adı ne?
Piyasa yapmaya gideceğiz arkadaşlar Bahçeli'ye.
Piyasa.
Evet.
Piyasanın dibine vuracak mıyız?
Bilmiyorum. Ama sürekli şeye basacağız böyle.
Onlar.
Evet. Çünkü piyasa yapıyoruz. Ve bizim yolumuzu tabii ki kapatmışlar.
Şimdi senden destek alacağım.
Ee, tamam al. Kapatayım mı? Vay be.
Vay be.
Neler yapıyoruz var ya.
Adam ya, adam ya.
Sen olmasan bunu kim kapatacak?
Sen.
Hadi gidelim.
E, tamam hadi gidelim. Tam kırmızı bu arada. Sen iyiden geldin.
Tamam.
Ama biz geçeriz yine de değil mi? Wow, motorcudan daha hızlı geçtik. Çoktan kayboldu motorcu. Şu taksici bir gitsin. Şu taksiciyi beğenmedim ya. Dur. Arkadaşın sinyali yanıyor. Dörtlü yanıyor daha doğrusu değil mi? Dörtlü yanıyor. Benimki dörtlüğüm yok. Çok dörtlük isterdim ama dörtlüğü yok. Bir tane taksici arasında kaldık. Yani taksi buraya geldi. Vay be. Taksi nereye gidiyor? Ben şu taksiye hiç güvenemedim. Mehmet kayboldu. Mehmet kaçtı. Mehmet trafikten kaçıyor. Yanımda hiç sinyal vermeden şey geçti. Son hızla gidiyoruz ama tabii ki yetişemiyoruz. Bir şekilde <laughs> dans ediyor kendisi. Var ya. Bakın ya. <laughs> Hareketlere bak ya. <laughs> Ya. Arkadaşlar şu an vuracağım arkandan var ya.
Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Vuracağım sana. <laughs> Bir vursam var ya arkandan. Bak geçtim. Hani? <laughs> Vay be, vay be. Arkamda kimse yok. Birisi çıkıyor. Yok. Şeyden gidiyor. Vay be. Vay be. <laughs> Full ekipmanlı. Gizli. Gizemli motorcu ya.
Dur, duymadı ki.
Gizemli. Aa! Yapma. Yaklaşma. Ben sana daha yavaşım ama sağda sen gidiyorsun. Neden?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Sol şeride geçsene. <laughs> Vay be. Geçti ama hala sağda. Sol şeride geç, sol.
Tamam. Kurallara uyumlu gidiyor. Bak ya. Önüme kırdı. Sinyal nerede? Sinyal de yok ya. E tabii ki olmayacak. Arkadaşlar ne zaman sinyal oldu ki?
E tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Ha gidiyoruz tabii. Scooter. Arkadaşlar bugün direksiyonum yamuldu. E şu an arkadan vurursam var ya. Mükemmel olurdu aslında. Nereye kaçıyor? Vay be. Ben de aynı yere kaçtım da. Dur dur. Arkadan, arkadan, arkadan.
Vur vur.
<laughs> Vurmak istiyor zaten.
<laughs>
Sen, sen niye sağda gidiyorsun, ben de solda?
Yol boş. Bizim yok. Kimse yok.
Yok tamam da sol şeritte senin gitmen daha hızlı değil misin?
Bayramlarda tamam. Bak, solda benim gitmem lazım ama bayramda burası bizim. İstediğimiz gidebiliyoruz.
Var ya kimse yok o sırada arabalar.
Orada yoktu. Burası var.
<laughs> Vay be.
Kalkıyoruz mu?
Kalkalım mı? Ben sağda geçmem lazım bey. Sen solda, ben sağda.
One eternity later.
<laughs> Vallahi kırmızıda niye duruyorum ya? <laughs> Ay. Ay çok komik. İyiymiş. <laughs> Senfoni yaptık. Ya aramızda nasıl bir araba sıkıştırdı ya? Ne ara yani? İşte scooter olmak, yavaş olmak. Üzücü bir şekilde scooter olarak yavaşız. Ama yeşil yanıyor. Ama yeşile yetişecek miyim? Bu bir hayat. Bu bir gerçek. Bu bir belli olmayan bir şey. Yeşile yetişir mi insan? Yetişmez mi insan? <gasps> Aa köpekler! Siz köpekler! Selam.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Selam merhaba. Bir sürü. Nereye gidiyoruz ki? Vallahi bilemedim. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Bundan git.
Ben bilmiyorum ya. Oh. Ben seni takip ediyorum. Tamam. <laughs> Oy dönecek miyim? Dönemedim sanki. Bak ya. Arabanın arkasında kalınca erkekler. Vay be. Arabanın arkasında kalınca erkekler.
Tabii efendim.
Bunlar da şey yaptı ya. Bozuldu biraz.
Takip ediyoruz ama nereye gidiyor belli değil. Çünkü sinyal de açmıyor asla. Ya bak bak. Öyle gidiyor. Sonra arkasına vurmak varken niye vuramıyorum ya?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> Arkasına vurmak varken. Ben de aynı şey yapamıyorum maalesef. Çünkü taksici beni görür. Taksici beni görmez. Taksici şöyle yapar. Taksici durur. Taksici bir şeyler yapar. Belli olmayan bir şeyler yapar.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
O yüzden taksicinin arkasında kalmak eh, kederdir ya. İnsanı, insanı gerçekten yoruyor taksicinin arkasında kalmak var ya. Ya böyle kızlanırsam diye. Ama üzerime gelmez değil mi? Gelmedi. Biz neyiz? Biz trafikte kalmayan bir şeyiz. Çünkü neden? Ay benim şeyim daha güzel. Kornam daha güzel var ya. Bu arada çok kötü kokuyor. Motorcu bey. <laughs> Aa, sığmıyor musun?
Ben buradan geçemiyorum. Ama sen geçebilirsin.
Ama sığmıyor musun? Ve var ya sığmıyor arkadaş. Biz de çoktan sığdık. <laughs> Bu ne? <laughs> Geç geç. Ay teşekkür ederiz. <laughs> Sen sayede abi.
Geldim.
Abi yol verdi ya ondan geldim. Dur dur geçeyim.
Abi de olmasa.
Gel. Teşekkür. Teşekkür verdik. Teşekkür ettik. En kötü yol değil. En berbat yol değil. Umarım kimse çıkmaz. Var ya gidiyor gidiyor gidiyor. Allah. Üzerine gelirse var ya. Aa burası çok çukur. Orası çok çukur. <laughs>
Oğlum sen ne yaşadın lan?
Ne o? Motorcu arkadaşım sığmıyor mu? Üzücü. Oba. Ha ben de sığmam ki buraya. Buraya ben de sığmadım ya. Baba. Burası ben de sığmadım. <laughs>
Ben onu sığmadım. <laughs>
Vallahi kimse sığmadı buraya. Nereye gidiyoruz bu arada? Bu herhalde. V, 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 V. V, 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 V. Arkamda niye motor var? Merhaba motor. Nasılsın motor?
Bakayım mı?
Evet. Ee, nereye? Çok garip sesler çıkartıyor. Hadi ben niye basamadım? Ee, <laughs> kaza yapacak tam halimizdeyiz ya. Üzerime geleyim, üzerime geleyim, üzerine geleyim, üzerine geleyim. Üzerine geleyim.
Benim niye sesim yok ya? Ben de böyle ses istiyorum. Egzoz sesi. Egzoz sesi ben de istiyorum. Aa, hep çukurdayım. Hep çukurdayım. Hep çukurdayım ya. E bu piyasa yapıyor da biz mi yapamıyoruz? Vır vır. Vurun vurun. <laughs> Vırın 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 vırın. Hiç olmadı ya. Cuk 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 cuk. Cuk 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 yapacağım. <laughs> Motorcu arkadaş. Nereye?
Dur.
Durdum. Dön. Dönemez misin? Dönsene.
Dur.
Aa, istop ettim. İzliyorum. C F Moto pişmanlıktır arkadaş ya. Yemin ederim. Bu şey biliyor musun? Niye C F Moto alınmaz? Merhaba. C F Moto pişmanlık mıdır?
Pişmanlıktır bu arada. <laughs>
<laughs> Var mı? Ne? Neden?
Hararet yaptı.
Evet, fark ettim. Arkada yüz bin tane araba var.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Yapacaksın mı?
Şimdi nereye gideceğiz?
İlk buluştuğumuz kafeye gidelim mi?
İlk buluştuğumuz bakalım.
Ha. Burada hemen sokağın var.
Şurada.
Aha.
Tamam gelin.
C F Moto'yla gidersiniz umarım.
Ben giderim inşallah.
<laughs> Dua okuruz size. Var ya var ya var ya dokunacağım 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 dokunacağım. Dokunamadım ya. Son saniye ben de varım. Oy teşekkür. Bip bip. E önümde. Önüme niye? Önüme niye? Önümüzde bir sürü motor var. He ben de böyle geçebilirim. Bak ya. Motor trafik. Motor trafik polisi. Scooter trafik polisi. <laughs> Scooter trafik polisi. Pip pip. <laughs> Yapsana. Ha. Senin üstüne geleceğim var ya. Ay be. Piyasa yaptık resmen ya. Hangisi daha hızlı? Bu araba mı motor mu? Araba mı motor mu? Aa, <laughs> geçti. Ya güzel. Ama da araba buraya piyasa yapmak için geliyor büyük ihtimalle. Baksanıza. Değil mi araba? Değil mi araba? Huhu. Durmak önemlidir. Durduk mu? Duramadık mı?
Durduk mu dedik? Durduk. Eee.
Adam ya, adam ya.
Scooter için dörtlük istiyorum. Scooter için dörtlük istiyorum. E nerede park edeceğim? <laughs> Nerede park edeceğim? Burada mı? Dur dur dokunacağım bari. Dokunacağım, dokunacağım, dokunacağım ya. Dokunacağım, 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 dokunacağım. Ya dokunmak istiyorum. Dokunacağım, dokunacağım. Dokunacağım. Az kaldı, az kaldı.
Ha?
Yaptım. <laughs> Yaptım önemli ama yasak mı? Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Sen bunu okumadın mı?
Okuma yazmamız yok bizim.
<laughs> Yok yani. O <laughs> ya. Arkadaş ya. Ya buraya park et ya. Herkesin ettiği yeri. Gel.
Sen neye baktın?
Piyasa yap. Hay be. Of. Of ya. Ne oluyor? Aa, arkadaşlar C F, C F Motor pişmanlıktır part iki. C F Moto neden alınmaz?
C F moto alınmaz. Part iki.
Evet. Neden başlatmıyor mu ne? Ne oluyor ki?
Hararet yapıyor şu anda.
Aa.
Ondan çalışmıyor motor.
Sen buradan mı park edeceğim?
Biz nereye koyacağız bunu? Sen buraya koyarsın bak diye.
Ne bileyim. Yok ben kafaya koyarım la.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ben karşıya koyup geleceğim motorumu, tamam?
Tamam şu şeker bank olduğu yer.
Şeker bak buraya koyup geliyorum. Sen burada takıl. Kendi kendine konuş.
Kendi kendi yok ben seni takip edeceğim, sıkıntı yok. Hadi yürüyecek mi?
Yürüyeceğim. Yürüyerek böyle böyle biteceğim.
Tamam. İnanıyorum yaparsın.
Çalıştım.
Çalıştı.
Pişmanlık değilmiş.
Öyle mi? <laughs> Evet. Peki scooter pişmanlık mı? Pişmanlık mıdır? Değil midir? Pişmanlık mıdır? Değil midir? Pişmanlık mıdır? Değil midir? Arkadaşlar ne çok motor var burada. Her türlü motor var. İstersen çal, istersen çalma. Her tür motor var. Ben oraya çıkamıyorum. Ben oraya çıkamadım için şöyle yaptım. Geçtim. Bakalım. Of ya çok sıcak. Neyse arkadaşlar biz ölmedik. Hakkınızı helal edin. Bu da park etti. <laughs> Evet, gidelim ya.